Hadi bakalım kalk kalk kalk.
Hmm.
Sabah oldu hadi.
Ya beş dakikada ne olur. Hmm.
Her sabah aynı şey Derin ya. Sonra geç kalıyorum diye bana sarıyorsun. Hadi hadi. Hadi kalk. Hayır. Hayır istemiyorum ya.
Evet, evet, evet. Ya. Oh, sana da günaydın. Ya abla gerçekten her sabah nasıl bu kadar erken uyanıyorsun ya?
Canım benim, senin de uyandırman gereken böyle mız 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 bir kardeşin olsa sen de kalkarsın.
Nafiye duydun mu? Mızmız dedi bana.
Nafiye'yi mi şikayet ediyorsun beni gerçekten? Yalan mı söylüyorum? Konuş Nafiye. Konuş kızım.
<laughs> Ya. Oh. Ama senin gibi bir ablaya sahip olduğum için dünyanın en, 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 en şanslı insanıyım.
Islak ıslak öpüyorsun, yapış yapış oldum ya.
Abla, sen benim meleğimsin. Biliyorsun değil mi?
Gel uyandın mı? Gel. Bak. Gel. Gel beraber çözelim bunu, gel. Gel, sence ne bunun şifresi? Ha? Yusuf. Doğum tarihlerimiz de değil. Sence ne? Ha? Bu da değil. Gel bakalım gel. Gel. Hı.
Yusuf'un yanında telefonla fazla konuşmasan iyi olur. Oğluşum. Uyandın mı anneciğim? Gel bakayım güzel oğlum benim, yakışıklı oğlum bak sen. İyi, ay. Ya. Parka gidelim mi anneciğim? Ay. Gidelim. Gidelim tamam. Gidelim. Hava çok güzel bugün. Yusuf'u hazırlayalım. Parka gideceğiz. Gel.